Taif!imiz. Hazreti Ayşe radıyallahu anhudan rivayet edildiğine göre bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Uhud gazvesinin yapıldığı günden daha zor bir gün yaşadın mı diye sordu. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle cevap verdi. Evet, senin kavminden çok kötülük gördüm. Bu kötülüklerin en fenası onların bana Akabe günü yaptığıdır. Taifli Abdükülal'in oğlu İbni Abdüyalil'e sığınmak istemiştim de beni kabul etmemişti. Ben de geri dönmüş, derin kederler içinde yürüyüp gidiyordum. Karnus Selab'a varıncaya kadar kendime gelemedim. Orada başımı kaldırıp baktığımda bir bulutun beni gölgelediğini gördüm. Dikkatlice bakınca bulutun içinde Cebrail aleyhisselamı fark ettim. Cebrail bana seslenerek Allahu Teala kavminin sana ne söylediğini ve seni himaye etmeyi nasıl reddettiğini duymuştur. Onlara dilediğini yapması için de sana dağlar meleğini göndermiştir dedi. Bunun üzerine dağlar meleği bana seslenerek selam verdi. Sonra da ey Muhammed, kavminin sana ne dediğini Cenab-ı Hak işitti. Ben dağlar meleğiyim. Ne emredersen yapmam için Allahu Teala beni sana gönderdi. Ne yapmamı istiyorsun? Eğer dilersen şu iki dağı onların başına geçireyim dedi. O zaman hayır, ben Cenab-ı Hakk'ın onların soylarından sadece Allah'a ibadet edecek ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayacak kimseler çıkarmasını dilerim dedim. Sadaka Resulullah.